Herkese selam. Çok güzel bir bölümle karşınızdayım. Hangi Çakal Lezzetler bölümü zaten kötü ki hele dediğinizi duyar gibi. Sizi çok özlüyorum. Konuşuyoruz bir şeyler diyoruz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız falan. Yalan oluyor bir şeyler falan da. Neyse, hayatta böyle değil mi zaten? Bir şeyleri yapmaya çalışıp çalışıp kimilerini başarabildiğimiz, kimilerini de başaramadığımız, hayallerimizin bir kısmının suya düştüğü, bazı şeylerin de hayallerimizin ötesinde olduğu bir devinim değil midir hayat? Hayat ne tarafından bakarsan o tarafından görebileceğin bir şeydir. Bazen pozitif uyanırsın, bazen negatif. Ama ben negatif, nezotif bir insanım. Çakal Lezzetlere hoş geldiniz. Bye.
Çakal Lezzetler.
Bu tarifi bir Alman dostumun kanalında gördüm. Aslında çok benzer bir şeyi tarif etmeyi planlıyordum size ama bir minik dokunuş yapmış, çok hoşuma gitti. Der OptiGriller. Tefal'in OptiGrill ile bir tek tarif veriyor. Bugün aslında size ben tarif etmek istediğim şey tost burgerdi. Yani ezik burger var ya meşhur. Dünya üzerindeki en iyi burger tarifi. Yeri geldi mi biz Yüksel'le tost olarak yapıp yiyoruz. Yani burger ekmeğimiz olmayabiliyor. O an çok acıkmış olabiliyoruz. Yani evde de genelde buzlukta hep tost ekmeğim olur. Ben size bunu göstermek istiyordum. Ama Herr OptiGriller ile karşılaşınca o da bunu Big Mac olarak yapmış. Çok mantıklı buldum. Big Mac nedir? Big Mac. Big Mac endeksi diye bir şey vardır biliyorsunuz. Yine bu konu geliyor geliyor ekonomiye geliyor ya. Big Mac endeksi şudur hocam. Deriz ya, hacı sen onunla Almanya'da kaç para? Sen burada beş bin beş yüz lira asgari ücretin var. Adamın orada üç bin euro var. <laughs> Sen daha zenginsin oğlum. Diyorlar ya. Kardeşim senin maaşınla kaç şey Big Mac alınıyor orada? Benim maaşımla kaç Big Mac alınıyor burada? Diye bir hesap yapıyorsun. Çünkü Big Mac dünyanın her yerinde global bir marka olan McDonald's'ın The menüsü. O The menüyü de demografiye göre yapmak zorundalar. Gidip Big Mac'i... Demografi ne demek? Ne gülüyorsun ya? <laughs> Demografi işte. Demografik işler. Hay Allah. Çünkü bu globalleşen dünyada <laughs> bu demografik anlamda diyorum bakın. Demografik olarak adam diyor ki ulan ben bunu doksan lira yaparsam bunlar diyor nah alır Big Mac'i diyor. Belki bundan bir yıl önce diyorlardı ama şu an Big Mac doksan lira oldu. Vallahi onu bunu bilmem de bu ekonomi böyle giderse bırakın bizim halkımızın Big Mac yemeği, ekmek bile yiyecek hali kalmayacak. <laughs> Yani çakal lezzetlerin de içi boşaldı. Yani ben bir tarif yapıyorum. E abi bunun nesi çakal? Haklı. Ben bıraktım o şeyi artık. Hani bakın hem de ucuza falan bıraktım. Bunun ucundan tutulacak bir yanı yok. Neyse, pozitif taraftan bakalım efendim. Peki Big Mac'i biz niye severiz? En önemli şey şu. üç kat olması. E abicim Big Mac ekmeği diye bir şey satılıyor mu? O aradaki burgeri ne yapacağız? Başka burgeri alıp çöpe mi atacağız tepesini? Olmaz. O yüzden bunu tost ekmeğiyle yapmak, herhangi bir burgeri tost ekmeğiyle yapmaya göre bence çok daha mantıklı bir replika. Çünkü bir mantığı var altında. Kapış? Güzel bir fikir. Mümkün olduğunca da kredi veriyorum tabii ki. Çünkü biliyorsunuz benim hani artık herhalde yüz milyonu aşmıştır mercimek çorbası tarifim. Sağ olun siz de her seferinde içeriği çalıp kredisiz olarak koyan. Hatta ne yapmışlar biliyor musun? Sesi hızlandırmışlar. Mercimek çorbası tarifi vereceğim diye. Herkes de atıyor onu. Negatif vibes istemediğim için savaş açmadım kimseye. Ben de aynı şekilde OptiGrill ile yapacağım. Tabii ki OptiGrill'iniz yoksa da yapabilirsiniz ama OptiGrill bize ne sağlıyor? Kalınlık sensörleri sayesinde mükemmel bir pişirme sağlıyor. Tıpkı bir restorandaki gibi. OptiGrill'de tek tuşa basıyorsunuz. Ettir, balıktır, işte şarküteridir, tavuktur, ekmektir. Özellikle steak pişirirken rare, medium, well done'da her birinde sesli uyarı yapıyor size. Diyelim ki aynı gün bir kişi rare seviyor, diğer kişi well done seviyor. Rare seveni ilk ötmede alıyorsunuz. Daha pişmiş seveni bir sonrakinde alıyorsunuz gibi de bir kolaylık sunuyor. Sosumuzu yaparken ekmekleri bir başlatalım. Böyle normalde bu tarz şeylere açtık koyalım falan denir ve o yavaşça ısınırken etimizin, yemeğimizin çok önemli bir yanlışla pişmesine başlamış oluruz. OptiGrill'in bir diğer güzel özelliği de kardeşim bir dur ben bir ısınayım diyor ya. Ben bir ısınayım, ben bir mühürleme için kendimi bir hazırlayayım diyor. Sen bir sakin ol ya diyor. O bir ısınsın diyecek ki hop hocam ben pişirmeye hazırım. İşte öyle olunca da hem ızgara izi hem de mühürlenmiş bir etimiz, tavuğumuz, balığımız oluyor. Burada biraz dikkatli kesip minik ve eşit büyüklükte küplerimiz olursa çok güzel olur. Biraz tuz. Bekleme, bekleme. Önce ortaya koyacağım ekmekleri pişiriyorum. Bir de sudan geçiriyorum. Daha da kokusunu tuzla beraber bıraktığı o sularını arındırıyorum. Sosumuza giren her şey ne kadar kuru girerse sosumuzun kalitesi o kadar artar. Hmm. Bakalım ne durumdalar. Görüyor musunuz? Şimdi bunlar ortadakiler olduğu için ortancalarda birazcık bastırıyorum tostçu gibi. Bakın. Aynı şekilde büyüklükte küplerde turşu kesiyorum. Ana bazımız tabii ki yine mayonez.
Ne oldu kız?
Sular geldi bundan. Abi yemekle ilgili bazen güzel meme olunca deliriyorum. Bir tane var ya böyle ketçabı sallamadan sıktığımda diye bir şey, böyle bir sıkıyor. Böyle deli gibi su akıyor böyle. Çok iyi. Ben bir de abartı mizah severim.
Allah Allah. Hadi ya.
Abartı. Mizahta benim tercihim abartıdır. Başkalarını ezerek yapılan mizahı da hiç sevmem. O yüzden dikkat ederseniz kendimizce yaptığımız mizahımızda hep kendimizi ezerek sizi mutlu etmeye çalışıyoruz. Çünkü ben bir Başak Burcu'yum ve ezik bir insanım. Millet kendisinin ezildiği mizahları pek bir seviyor da. Hatta bayağı pahalı biletlerle gidip falan <laughs> beni de la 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 diye bekliyorlar. Bakın bunlar da oldu. Toz biber, sarımsak tozu ve son olarak bir kase bal. Hatırlayanlar aşağı gelsin. Çok güzel. Aa, bir şeyi unuttum. Evet. Turşunun da suyundan şöyle koyuyoruz. Bir tadına bakıyorum. Birinde Berlin'deyim hocam. Kulüpteyim, tamam mı? Milletin aklı gitmiş. Tabii ki orada da beni tanıyanlar çıktı ama dedim ki siz beni tanıdınız ama siz beni burada görmediniz. Aman diyeyim çünkü o esnada çırılçıplaktım. Boynumda bir zincir. Berghain'dayım. Berghain'da tam kapıdan diyecek ki Nine di Sind Sie Çakal Lezzetler? Komm her. Komm her diye aldı beni oradaki güvenlik. Et, et ayarımız. Sonuçta kıyma da bir et. Ee, söylemiş olayım, kıyma da bir ettir.
Her gün yeni bir bilgi be.
Etten yapıldığı için kıyma da. O yüzden et tuşuna bastık. Ve okey tuşuna bastık. Bir steak'in az pişmiş olması bir tercih meselesidir. Ben de severim. İyi bir etse. Ancak görüyorum ki bu ülkedeki burger çılgınlığı içinde kıymanın az pişmiş olmasını bir marifetmiş gibi gösteren birçok burgerci var. Ki hatta burger furyası ilk çıktığında böyle daha kapkalın işte köfteler falan yaparlardı. Yani kıymayı sulu tutmanın bir manası yok. Kıyma zaten kıyma. Bana sorarsanız çıtır. Evet, tabii ki tahta gibi olmamalı. Tabii ki içi sulu olmalı ama kırmızı olmasına kesinlikle gerek yok. O yüzden burada da well done. Wendy's vardı biz çocukken. Kare olurdu hamburgeri ve Antalya'da sanki Antalya neyse yani Official Wendy's vardı. McDonald's'ın yanına açılmıştı. Bilir misiniz böyle örgü saçlı bir şeyi vardır. Ve şimdi bir In-N-Out mu açıldı İstanbul'a? Five Guys mı açıldı? In-N-Out mu? Türkiye'de hiç olmayan ve Instagram'da görüp herkesin böyle ay çok özlemiştim ya of ya o kadar çok Amerika'ya gidiyorum ki bunu özlemiştim falan. Ha, biz o kadar Amerikalıyız ki.
Mekleme. Ezik burgerin özelliği ezilme esnasında böyle daha çıtır ama içindeki suyu da koruduğu bir pişme gerçekleşiyor. O yüzden aynı ezik burger yapar gibi burada top halinde koyuyorum. Fark olarak üstü de sıcak basacak. Şu an bura burger koktu bu arada. Marul. Bakın bolca tuz ve karabiber. Öğütülmüş karabiber koyuyorum. Big Mac'imizi yapmaya başlayalım. Altı ekmek. Zausı erisin diye bir şöyle koyuyorum. İnci kat. Karnım acıktı. Yemesi biraz zor olsa da ka- kaçan yok, akan yok. Çünkü neden? Çünkü tost. Kesitin güzelliğinden anlaşılıyor ama değil mi?
Evet. Geliyor. Uf.
Bu arada Türkiye dışında en çok izlendiğim ülke Almanya. Sevgili gurbetçi dostlarım, sizleri çok seviyorum. Lütfen daha çok gurbetçiye beni önerin. Çünkü siz, sizlerde para olduğu için Almanya'da görüntülenen reklamlara daha çok insan tıklıyor. Almanya'daki on izlenmeden benim kazandığım para Türkiye'dekinden çok daha fazla. O yüzden uluslararası içerik yapanların çok para kazandığını da buradan söylemek zorundayım. Çok güzel ya, delireceğim. Çakal Lezzetleri takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.